Elimde milföy hamurum var. E, difrizden çıkarttık. Böyle oda sıcaklığında yumuşadılar. Şimdi onu, burada unum da var. Tezgahımı biraz unlayacağım yapışmaması için. Şöyle unluyorum. Üzerine milföy hamurlarımı çıkarıp koyacağım. Şöyle. Şimdi bunları minik üçgenler halinde keseceğim. Sonra da nasıl sardığımı göstereceğim. Şöyle minik üçgenler kesiyorum. Şekli çok önemli değil. Zaten saracağız. O yüzden çok küçük olanları kullanmıyorum. Ve bunlardan minik kruvasanlar elde etmek için şöyle kıvırarak çevirip hafif bastırıyorum. Şöyle kenara alacağım. Hepsini aynı şekilde hazırlayacağım. Şöyle. Bu çok lezzetli oluyor. Üzerine süt döküp de yiyebilirsiniz. Benim kızım bu tarife bayılıyor. Çok da pratik, görsel olarak da çok güzel duran bir tarif. O yüzden benim çok hoşuma gidiyor yemesi de yapması da. Şöyle hafif kıvırıyorum kruvasan şeklini alması için. Şimdi milföylerimi güzelce sardım. Bunları tepsime yayacağım. Sonra üzerine hafifçe yumurtalayacağım ki böyle altın rengi bir e, renk alsın, böyle kavruk dursun. Sonra da daha önceden ısıttım iki yüz derecelik fırına atacağım. Biraz aralıklı diziyorum. Milföy kabaran bir hamur çünkü. Birazcık büyüyecekler. Süper. Şimdi yumurtamı kırıyorum. Güzelce çırpacağım ve milföylerimin üzerine süreceğim. Dediğim gibi bu çok güzel bir renk almasına yardımcı oluyor. Şöyle hafifçe, çok da yumurtaya boğmadan yavaşça yumurtayı alıyorum şöyle.
Şimdi iyice yumurtaladım. Fırına atmadan önce son bir harekette daha bulunmak istiyorum. Bu biraz daha böyle karamelize ve tatlı bir tadı olmasına yardımcı olacak. Şuradan pudra şekerini alacağım. Ve yumurtaladığım kruvasanlarımın üstüne atacağım. Şöyle. Bu hem biraz tatlılık verecek hem daha karamelize olmasına yardımcı olacak. Bu palmiye diye bir tatlı vardır. Ee, onun da milföyün üstüne böyle pudra şekeri dökülür. O biraz daha böyle tatlı ve karamelize olmasına yardımcı olur. Aynısını bunda da uyguluyorum. Şimdi bunu dediğim gibi iki yüz derecelik fırına atacağım. Önceden ısıttım. Ve böyle güzelce kabarıp altın sarısı kavruk bir renk alana kadar fırınımda pişireceğim ve diğer tariflerine geçeceğim. Fırından milföylerimi çıkartacağım. Onlar da biraz soğusun diye bekleteceğim. Şimdi çileklerim var. Onları böyle yarım yarım doğramak istiyorum. Sonra da nasıl birleştirdiğimizi göstereceğim. Dediğim gibi bu benim kızımın en sevdiği ve en favori tariflerinden bir tanesi. Demin ekipten de bir böyle acaba çikolatalısı da yapılır mı diye bir teklif geldi. Başka bir programda onu da deneyelim. Şöyle ortadan ikiye bölüyorum. Çileklerle milföyleri aynı kaba alacağım. Bu arada başka meyvelerle de yapabilirsiniz. Ahududu, böğürtlen, karadut, nar, muz, aklınıza gelen bütün tatlı ile yakışacak meyvelerin hepsiyle bu tarifi uygulayabilirsiniz. Şimdi milföylerimi şöyle bir kısmını koyuyorum. Mini kruvasanlarımı. Üzerine birkaç tane çilek atacağım. Şimdi bu bir katmanı. Üzerine çok az bal gezdirmek istiyorum. Akçaağaç şurubu da kullanabilirsiniz. Şöyle hafifçe bal gezdiriyorum. Üzerine birkaç kat daha şöyle milföylerden ekleyeceğim. Yine kalan çileklerden birkaç kat koyuyorum. Birazcık daha bal gezdireceğim üstüne. Ben akçaağaç şurubunu da çok yakıştırıyorum dediğim gibi. Onu da kullanabilirim.